Merhabalar, TEB Yatırım YouTube kanalımızda bu hafta bu sene rekorlara koşan otomotiv sektörünü Evren Gezer'le birlikte konuşacağız. Hem iç piyasada yaşanan gelişmeleri hem Avrupa pazarında yaşanan teknolojik savaşları Evren Gezer'le birlikte ele alacağız. Evren, hoş geldin.
Merhabalar.
İstersen ilk önce Avrupa'daki gelişmelerle başlayalım. Çok sıkıntılı bir dönem geçirdi otomotiv pazarı çip sıkıntısı sebebiyle. Ama bu sene bir toparlanma var gibi. Avrupa'daki görüntü nasıl satışlar anlamında?
Avrupa pazarı bizim için çok önemli çünkü %75-80 ihracatımız o pazara gidiyor. Dolayısıyla aslında oradaki gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Dediğin gibi 3 yıldır bir daralan pazar vardı. Bu yılın başında da hani bir toparlanma bekliyordu ama Avrupa'da genel bir yavaşlık var biliyorsun. Ama ona rağmen kuvvetli bir pazar var. İlk 10 ay sonunda %17'ye yakın bir büyüme gerçekleşti. Bu yılın sonunda da %10'un üzerinde bir büyümeyle kapatacak gibi gözüküyor. Yine önümüzdeki yıl için de aslında gene benzer büyümeler öngörülüyor pazarda. Dolayısıyla iyi bir pazar görünümü olduğunu söyleyebiliriz. Tabii elektrikli araçların payı hızla artıyor. Burada sektörü bir değişime zorluyor bu elektrikli araç. İlk 10 ay itibariyle sadece elektrikli motorlu araçların payı %14'e ulaştı satışlarda. Ama buna hibritleri de dahil ettiğimizde %50'yi aşan bir payı var. Bizde bu kadar değil hani elektrikli araç akımı çünkü bizde özellikle hibrit biraz daha yavaş gidiyor vergisel konulardan dolayı. Ancak bizde de elektrikli tarafın biraz daha hızlandığını söyleyebilirim.
Bizdeki pazarda hem pazarın kendisi hacim olarak çok büyüyor hem de yeni, aslında söylediğin gibi yeni oyuncu girişleri var. Bir kısmı elektrikli, bir kısmı Çinli içten yanmalı motor üreten yeni araç üreticileri olarak. Pazarın trendi hakkında ne söyleyebilirsin? Son aylarda sanki biraz yavaşlıyor gibi. Bu seneyi rekorla kapatacak ama 2024'te çok daha yavaş bir pazar mı görürüz? Ve daha yavaşlayan pazarda yeni oyuncularla daha da kızışan bir rekabet görebilir miyiz?
Ya ikincisi olacak gibi gözüküyor. Çünkü hani kuvvetli bir akım var Türkiye'ye. Aslında bütün dünyaya var yani ve hani yıkıcı bir teknoloji olarak geliyor. Çünkü geleneksel oyuncuların maliyet yapıları yeni üreticilerle kıyasla oldukça yukarıda. Hem tedarik zincirinde daha gerideler, hem üretim, işçilik maliyetleri özellikle çok yüksek seviyelerde. Dolayısıyla aslında vergi bariyerleri olmasına rağmen karlılıkları Avrupalıların ya da işte geleneksel oyuncuların biraz daha aşağıda Çinlilere kıyasla.
Çinlilere kıyasla.
Bize geldiğimizde şimdi biz aşağı yukarı işte 950 bin lira ulaştık. 2016'da rekorumuz var 980 binin hafif üzerinde. Biz Ekim ayı itibariyle neredeyse oraya geldik. Kasım'da muhtemelen rekoru kıracağız. Bir aslında yavaşlama var mı sorusunun cevabı net olarak evet değil. Hala çok kuvvetli. Biz Ocak ayından beri çünkü rekorlar kırarak gidiyoruz aylık bazda.
Dolayısıyla aslında hani geçmişe baktığımızda bir yavaşlama yok. Ancak arz sorununun çözülmüş olması bir anda araç bulunabilirliğini arttırdı. Bu da daha önce fiyatların hani yüksek seviyelerde gittiğini görüyorduk. Burada bir normalleşmeye yavaş yavaş yol açıyor. Kampanyalar hızlanıyor, modeller daha fazla, markalar daha fazla araç satmak istiyorlar. Dolayısıyla hani hem ikinci el piyasasında bir normalleşme var, hem sıfır araçta kampanya sezonları başladı artık, hani araç bulunabilirliği arttı. Bir normalleşme süreci var. 2024 yılında biz bu seneki rekorun ardından ki 1 milyon 140 bin adete yakın olmasını bekliyoruz ki bizim tahminimiz aslında biraz düşük gibi de görünüyor. Hani Kasım ayı çok hızlı seyrediyor çünkü onu da aşabiliriz. Bu 2023 yılından sonra bir %25'lik daralma bekliyoruz pazarda.
Yani 2024'ün genelinde %25'lik bir daralma görecek ama gene de aslında çok ciddi bir hacim olmaya devam edecek.
Evet, 2023 yılını hariç bırakırsak ondan önceki 10 yılın ortalamasına baktığımızda bunun %60 üzerinde aslında 850 binlik bir pazara denk geliyor bizim tahminimiz. Dolayısıyla aslında kuvvetli seyrin devam etmesini bekliyoruz. Ama senin de bahsettiğin gibi pazara giren yeni markalar var. Bunlar ilk 10 ay itibariyle %10'a, %5'e, 6'ya yakın bir pay aldılar pazardan. Eylül'de, Ekim'de bu oranlar %10'lara yakındı. Eylül'de %13'lerdeydi. Dolayısıyla aslında hani sürekli yeni gelen markalar var. Bu sene itibariyle 6 marka oldu. Şimdi BYD de Çin'in en büyük üreticilerinden bir tanesi. O da girdi pazara. Dolayısıyla aslında rekabetin kızıştığı, bulunabilirliğin arttığı, borçlanma araçlarına ulaşmanın zorlaştığı, yani finansman maliyetinin yükseldiği bir pazara gireceğiz. Burada da geleneksel oyuncuların bu daralmalarının biz %25 tahmin ettik ama onlar da bir miktar daha fazla olabilir rekabetten dolayı. Hem yakın zamanda birkaç gün önce bir yönetmelik çıktı biliyorsun. Burada servis ve çağrı merkezi zorunluluğu getirildi yeni markalara. Bu tabii belki hani böyle yıkıcı girişlerin olmasını bir miktar yavaşlatabilir. Ama yine de büyük markalar bu yetkinlik belgelerini hızlı bir şekilde alacaklardır ve pazarda yer alacaklardır.
Anladım. Yani etkili bir giriş bariyeri oluşturmayabilir bu yeni yönetmelik. Biraz zamanını öteleyebilir.
Evet.
Şimdi bu söylediğin çok önemli bir nokta çünkü bu Kasım ayı içerisinde yaptığımız model portföy değişikliğinde TEB Yatırım Araştırma olarak Tofaş'ı çıkartıp Ford Otosan'ı aldık. Hem onun sebeplerini Ford ve Tofaş özelinde sormak istiyorum ama Tofaş bu sene aslında iyi bir yıl da geçirdi. İç pazara yönelik aracı var. En çok satan binek araçlardan bir tanesi Tofaş'a ait aslında ve gelecek sene de Stellantis birleşmesiyle daha büyük bir iç pazar satış dağıtım ağı olmuş olacak. Buna rağmen bu yeni gelen oyuncuların rekabetlerinin çok yıkıcı olması sebebiyle mi Tofaş hakkındaki görüşünü biraz daha değiştirdin, model portföyden çıkarttın, yoksa Tofaş özelinde başka bir sebep mi var?
Şimdi Tofaş'ta bahsettiğin gibi birleşmeyle birlikte bir anda %35'lik bir pazar payına ulaşacak aslında şirket ve en yakın rakibi şu anda Renault ve Volkswagen grubu.
Yani işte Renault'da Dacia var, diğer markalar var, gene Volkswagen'de Audi vesaire markalar var. Bunlar %13'ler, 14'ler mertebesindeler. Hafif araç pazarı olarak konuşuyorum. Dolayısıyla aslında hani çok güçlü bir birinci olacak Tofaş ve
Hatırlatmak gerekirse Stellantis hangi markaları beraberinde getiriyor Tofaş'ın yurt içi dağıtım ağına?
şimdi Tofaş'ta aslında en büyük marka tabii Fiat markası. Onun dışında Alfa Romeo var, Jeep var, birkaç daha hani üst segment araç var. Bu Stellantis'le birlikte buna Peugeot, Citroen, Opel ve DS Otomobil gene lüks markası şirketin ekleniyor olacak. Bu özellikle Peugeot'un tabii çok popüler modelleri var uzun süredir pazarda. Onlar ciddi bir pazar payı alıyorlar zaten. O yüzden hani pazarda hem daha geniş bir tüketici grubuna hitap edebileceği, daha farklı mecralara ulaşabileceği ve verimliliğinin yüksek olacağı bir noktaya gelecek. Ancak tabii işte az önce de bahsettik, çok sert gelen bir rekabet var elektrikli araç tarafında. Bundan tabii bir miktar etkileniyor olacak. Pazar daralıyor olacak. Karlılıklar aslında çok konuşmadık ama hani yurt içindeki satış karlılığı inanılmaz seviyelerde. Yani bir distribütörün normalde erişemeyeceği marjları yakaladı şirketler birkaç senedir.
Bunu Doğaç'ın finansallarında da gördük, Tofaş'ta da kısmen gördük.
Evet, aynen. Buradan böyle bir geri geliş de olacak büyük bir ihtimalle. Dolayısıyla marjların daraldığı, pazarın küçüldüğü, bir de Tofaş özelinde hem bu Stellantis satın alması için 400 milyon euroluk bir ödeme yapılacak. Hem de devam eden bir yatırım var. Bu yatırım harcamaları var. Dolayısıyla aslında borçluluğun da hani net nakitten belki net borca geçildiği bir finansman maliyetinin yükseldiği dönem yaşanacak. Bunun yaratacağı bir takım baskılar var. Bunun yanında fabrika tarafında da Mayıs ayı itibariyle Doblo'nun üretimi sona erdi. Yeni model için anlaşmalar yapıldı ama onun gelmesi en erken 2024 sonu olacak. Bu modelin aslında biz ciddi bir katkı verebileceğini düşünüyoruz. Çünkü hem sadece Fiat Doblo gibi tek bir markaya hitap etmeyecek. Bütün Stellantis markalarında üretim olacak. Yani 4-5 farklı araç olacak aslında aynı platformda üretilen. Hem de bu aracın normalde fiyatı da aşağı yukarı Doblo'nun %25-30'lar mertebesinde daha yüksek. Dolayısıyla daha karlı, nominal olarak daha fazla kar bırakan bir ürün olacak. Alternatif yakıt opsiyonları olacak daha önce Doblo'da olmayan. Ama bunun gelmesi biraz zaman alacak.
Yani bunun finansalları etkisini aslında en erken 2025 gibi göreceğiz.
25'te göreceğiz, evet. Ve 2025'e kadar da aslında üretim tarafında Çok yaşlanmış bir Fiorino modeliyle Avrupa'da popülerliğini kaybetmiş, hatta belki onu tam olarak yakalayamamış bir Egea modeli var fabrikada üretilen. Dolayısıyla hani hem büyüyor olmasına rağmen hem bilançodaki görünümün biraz daha değişeceği, satışların yani pazarın daralacağı hem de üretim tarafının biraz daha yavaş seyrettiği bir döneme giriyoruz Tofaş için.
Bir geçiş dönemi olacak aslında Tofaş için 2024 diyebiliriz.
Evet, 2024'te dolayısıyla biz biraz daha böyle kenarda durmaya karar verdik Tofaş için. Dediğin gibi model portföyden çıkardık. Al tavsiyemizi tuta indirdik. Ford'da hedef fiyatımızı da söyleyeyim.
Hedef fiyatımız da
O da 314 lira 94 kuruş Tofaş için.
Tofaş için hedef fiyatımız, önerimiz tut.
Ve tavsiyemiz de tut.
Tamam. Ford'u peki neden seviyoruz?
Ford'u da şundan sonra, Ford da aslında bu sürecini tamamlayıp yeni modellerinin lansmanını yaptı. Biraz da hatta gecikmeyle oldu. Üçüncü çeyrekte gelmesi gerekiyordu. Biraz dördüncü çeyreğe sarktı. Yeni modeller pazara çıkmış oldu artık. Ve biz bu çeyrekten sonra Ford'da ilk 3 çeyrekte gördüğümüzün oldukça üzerinde hacimler görmeye başlayacağız. Hem Romanya'daki fabrikada kuryerin devreye girmesi, hem Kocaeli'deki fabrikada yeni Custom'la birlikte adetlerin artıyor olması, yani üretim kapasitesinin yükseliyor olması. Hatta önümüzdeki dönemde Volkswagen için de üretim yapılacak biliyorsun ortak bir şekilde. Oradan gelecek katkıyla birlikte daha büyük hacimlerin yaratıldığı, fiyatların biraz daha artışıyla yeni modellerle birlikte daha iyi satış seviyelerine ulaşıldığı bir dönem yaşanacak. Bir de Ford'da bizim beğendiğimiz tabii şöyle bir durum da var. Şimdi Ford Otosan'ın fabrikası Ford Motor Company'nin Avrupa'daki en önemli ticari araç üssü. Ticari araçta bu az önce bahsettiğimiz yıkıcı teknolojilerin gelişi çok daha yavaş gerçekleşiyor.
Yani elektrikli araç penetrasyonu biraz daha yavaş mı oluyor ticari araçta?
Evet, çok daha yavaş, çok daha aşağıda. Diğer taraftan ticari araçlar vergi rejimlerindeki farklılıklarından dolayı her zaman daha karlı ürünler. Dolayısıyla aslında burası çok önemli bir üretim üssü ve Avrupa'da satılan her 4 Ford ticari aracının 3'ü Ford Otosan'ın fabrikalarında üretiliyor. Yani bu işbirliğinin katkı vermeye, sürmesini vermeye devam edeceğini öngörüyoruz. Ve hani karlılık da artacak aslında, hani analistlerin öngörmediği, şu anda rakamlarda, tahminlerde çok olmayan bir kar artışı potansiyeli de var aslında yeni adetlerin devreye, hacimlerin devreye girmesiyle. Bu yüzden de işte bizim hesaplarımıza göre yaklaşık %60'lar mertebesinde iskontolu aslında çarpanı Ford'un. Bu sebeplerden dolayı onu da al tavsiyesiyle çıkardık. Model portföyümüzde Tofaş'ın yerine koyduk. Orada da 1213 lira 44 kuruşluk bir hedef fiyatımız var.
1213.44 hedef fiyatımız var. Ford Otosan'da 12 aylık tabii bizim hedef fiyatlarımız 12 aylık süreç içerisinde gerçekleşmesini bekleriz.
Tabii.
Bir şeyi vurgulamak istiyorum. Bir, Ford Otosan'ın dördüncü çeyrek için aslında ima ettiği, yani yıl için koyduğu hedeflerin dördüncü çeyreğe uyarlanmış hali oldukça agresif. Dolayısıyla bu da belki şirket yetkililerinin hacimlere o vurguladığı güvenini ima ediyor.
Olan, evet, yine.
Bir başka konu ama bize sorulan, aynı zamanda Ford Motor Company Korelilerle ve Koç Holding'in kendisiyle birlikte Ankara'da bir elektrikli batarya fabrikası için girişimlere başlamıştı. Bir anlaşma, ilk anlaşma, Memorandum of Understanding denilen o ilk sözleşmeyi imzalamış ama sonra bundan vazgeçildiğini yakın zamanda tebliğ etmiş oldu kamuoyuna. Bunun Ford Otosan için olumsuz bir yansıması olacak mı? Bu tabii Türkiye için çok önemli de bir yatırımdı. Hem yabancı yatırım çekmesi itibariyle hem de Ankara'nın aslında bir elektrikli araç üssü, batarya üssü olabilmesi potansiyeli açısından. Ford Otosan'a yansımasını soracağım sana.
Şimdi adetlerden başlayayım hemen. Orada aslında bizim hani tahminimiz, şirketin oldukça agresif bir tahmini var. 2023'ün tamamı için 530 bin, 550 bin adetler bekliyorlar. Biz 515 bin adette tuttuğumuzda, yani bunun altında bir tahmin verdiğimizde dahi hala aslında agresif yüzde, yani son ilk 3 çeyreğin ortalamasının %30 üzerinde bir hacme ulaşılıyor. Dolayısıyla aslında biz hani biraz daha muhafazakar olsak bile o rakamlara ulaşılabilir gibi duruyor. Elektrik, daha doğrusu batarya fabrikası açısından da dediğin gibi erteleme kararı, yani aslında şu an için hani rafa kaldırılmış oldu proje. Buradaki tabii asıl sebep az önce de bahsettiğim gibi ticari araçlarda bu dönüşümün biraz daha yavaş olması. Yani ticari araçlarda işte şu anki mevcut teknolojiyle 400 kilometreler civarında bir menzile ulaşılıyor ama normal bir ticari araç bunun çok daha üzerine çıkabiliyor. Dolayısıyla aslında hani operasyonel verimlilik açısından kullanıcılara böyle çok hani cazip şeyler sunamıyorlar hala. Diğer taraftan tabii şirketlerin bu özellikle yeni üreticiler tarafından gelen yıkıcı rekabet koşullarında bir takım tabii konuları daha fazla öncelik verdiğini görüyoruz. Amerika'da devam eden bir grev var, işçi grevi burada hani maaş artışları bir noktada mutlaka olacak gibi gözüküyor. Diğer yandan Avrupalı ve yani geleneksel oyuncuların tedarik zincirine ulaşmada yaşadıkları sıkıntılar var. Dolayısıyla aslında üretim maliyetleri yukarıda ve bunu yaklaştırmak istiyorlar. Bunu da önce muhtemelen binek araçta yapabilecekler. Çünkü orada talep o tarafta şu aşamada. Ticari araç dediğim gibi biraz daha geriden geliyor. O yüzden de hani burada zaten mevcut fabrikada ihtiyacı karşılayacak bir kapasite var. Batarya birleştirme ünitesi var Ford Otosan'ın. O yüzden oraya etkisi sınırlı olacaktır. Araç yani zaten hani fabrikanın ya da daha doğrusu şirketin kendi bir takım hedefleri var. Onlara ulaşabilecek gibi duruyor 2024-25 yılı itibariyle.
Ama hani bizim şöyle bir noktadayız biz Türkiye olarak, belki hani ona daha stratejik bakmak lazım. Biz önemli bir otomotiv üretim üssüyüz dünyada. Avrupa'ya yakınız, Gümrük Birliği'nin bir parçasıyız. Üretim maliyetlerimiz Avrupalı fabrikalarla kıyasladığında çok daha aşağıda.
Onda biri diye hesapladık değil mi? <laughs> Neredeyse.
Evet, bazı noktalarda öyle. Diğer taraftan hani bizim fabrikalarımızın verimliliği de yüksek. Dolayısıyla aslında hani biz daha düşük yatırım maliyetleriyle buradaki kapasiteyi arttırarak Avrupa'nın ihtiyacı olan, daha doğrusu geleneksel oyuncuların ihtiyacı olan düşük maliyetli araçları üretebilecek bir konumdayız. Yurt içi pazarımız da güçlü bir pazar. Yüksek 1 milyon adete ulaşabilecek bir potansiyeli var.
Tabii.
Dolayısıyla hani bu fabrika eğer olsaydı tabii onun çevresinde gelişebilecek o ekosistem elektrikli araçta bizi daha da ön plana taşıyabilirdi. Onu kaybetmiş olduk ama işte yurt içinde TOGG fabrikası var zaten. Onunla ilgili ondan kaynaklı hani bir ekosistem gelişiyor. Belki başka yatırımcılar gelecek. İşte Çinliler gümrük vergisini bypass etmek için belki Türkiye'ye yatırım fırsatlarını değerlendirecekler. Dediğim gibi geleneksel oyuncuların burada daha fazla yatırım yapma potansiyelleri olabilir. Bunları izleyip göreceğiz ama hani şu aşamada bu fabrikanın yapılmasının ertelenmiş olması her ne kadar bizi hani bu ülkenin vatandaşı olarak biraz üzse de yani Ford Otosan'a etkisinin çok sınırlı olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok açıklayıcı oldu. Teşekkürler Evren. TEB Yatırım YouTube kanalımızda her hafta başka bir piyasa gündem maddesini işlemeye devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olun.